Bence sıradaki e, doğaçlamamızı, oyunumuzu verelim.
Başlayalım. Evet, evet.
Çünkü benim kafamda kurduğum küçük bir şey var.
Şahane.
Rolleri e, anlatacağım. Yalnız bu sefer şöyle bir şey yapacağım. İki e, kişiye e, rolü ver...
Aa.
Ay! Açık değil değil mi? Açık değil.
Yok, kapalı, kapalı.
Ayta hoş geldin.
Bir şey söyleyeceğim. Gizli saklı ne yapıyoruz burada?
Hoş geldin. Gel, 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 gel.
Ayta hoş geldin, nasılsın?
Ay sen... Bir dakika, evet bir dakika. Şimdi bir dakika. Konuğumuz sensin madem öyle.
İşler değişti.
Bir dakika ben...
Yok, başka konuk vardı da onun kafasına vurdum.
Kapı... <laughs> Ya bak bizimkiler bir alem biliyor musun? Şu kapıdan içeri girecek kimsenin sıralamasını da bize söylemiyorlar. Biz şu anda tam oyunculara yeni bir görev verirken e, içeriye sen girdin. E, o zaman Ayta'yı dahil edelim mi? Edelim bence.
Edelim, kesin edelim.
Edelim.
Bence edelim.
Bir dakika ama o zaman o şeye verdiğim rolü hemen rolü Suzan'dan alıyorum, Ayta'ya veriyorum.
Ee,
Şimdi bir dakika.
Ersin'in... Aa, süper, şahane.
Şimdi bu e, benim kafamda kurduğum oyunda bir hala rolü var. Ersin'in halası olacaksın. <laughs> Çok heyecanlı.
Ya yapma Allah aşkına.
Şu anda Ersin bilmiyor. Sen bu kadarını bil yeter. Ben de onlara bunu... Artık gerisi olaylar kendiliğinden gelişecek. Ben de bilmiyorum.
Bize de sürpriz.
Ee, Allah hepimizin yardımcısı.
Bize de sürpriz. Şimdi sen burada otur. Ben e, Ayta hadi gir içeri dediğim anda seni buradan şu kapıdan...
Tamam.
Bak karşında da göstersinler şimdi bana kapıyı. Orada bir sahnemiz var. O kapıdan içeri giriyor. Güya orası kapıymış yapacağız. Seni böyle güzel, görkemli bir şekilde sahneden içeri sokayım ben. Sevgili arkadaşlar, şimdi e, minik oyunumuz için herkes hazırsa rol dağılımını yapıyor ve kısaca konuyu anlatıyorum. Ersin ve Aslı, e, nişanlısınız e, Aslı ve Ersin. Çok yakın bir zamanda e, Ersin, deden e, maalesef rahatsızlığı nedeniyle vefat etmiş. E, kaybetmişsiniz dedeni. Çok da hastaymış zaten. Bir halan varmış senin Almanya'da yaşayan. Çok ani bir kayıp olduğu için cenazeye de yetişememiş. E, ama tabii ki geliyor e, Türkiye'ye. Minik minik oynamaya başlayın. Ben halanızı siz oynarken içeri göndereceğim.
Aşkım gel şu koltuğa geçelim.
Hadi gel aşkım gidelim. Bu bir işaret midir nedir aşkım?
Mustafa Üstündağ, e, kimseye belli etme. Sen e, Mustafa hikayemizin avukatısın. Belli etme beni dinlediğini. Onlar da bilmesinler. Sen ben e, içeri gir Mustafa dediğim anda içeri giriyorsun ve dededen kalan hiçbir miras olmadığını, çok kıymetsiz bir iki şey bıraktığını söylemek için içeri gireceksin. Hazırlıklı ol. Evet, hazır.
Ama ben dedemi acayip seviyordum ya. Dedemi çok seviyordum.
Geçecek civcivim.
Ya, vallahi çok özledim ben dedemi ya.
Geçecek. Geçecek civcivim geçecek.
Allah. Ben dedemi en son gördüğümde sekiz yaşındaydım. Bana hep şey dedi, patates kafa gel buraya.
Hazır mısın? Hı hı. Alıyorum seni, geç. Ersin ve Aslı şimdi kapı çalacak ve halanız gelecek, sahneden gelecek. Orası kapıymış.
Yol, trafik, trafik gel. Ah, Allah halam geldi ya.
Ah geldi. Geldi hala.
Aa!
Ana.
Halam! Kurban olayım ya. Ah, kurban olayım halam ya.
Ay yavrum.
Halam gözüm yollarda kaldı vallahi halam benim ya.
Ersin'im. Ah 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 ah.
Kurban olayım ya.
Ah gelin bakayım.
Halacığım ben söyledim arkadaşlarıma da.
Gel. Gel sen. Kızım sen şöyle otur.
Buyurun.
Tamam efendim.
Hah.
Ben e, söyledim. E, nasıl? Benziyor muyum?
Çok aynı tıpatıp.
Aynısı.
Ya hiç sormayın, yemin ederim var ya, ben de aynaya bakıyorum <laughs> bakıyorum. Diyorum ki bu çocuk kime benzedi, kime benzedi ama işte kız o şeydi galiba değil mi?
Evet ya.
Oğlan dayıya kız halaya kısmı.
Evet.
O yanlış olur burada, onu söylememek gerekiyor. Değil mi?
Söylememek gerek.
Ersin nasıl bana ninni söylerdin küçükken diye yat dizine.
Bir ninni söyler misin yani?
Ha, otur sen.
Arkadaşlarım da görsün. Bu kadar benzerlik olur.
Ramo, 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 Ramo. <laughs> Hep bunda uyurdu, kurban oldum. Deden de çok severdi.
Vallahi çok severdim ben bu şarkıyı.
<laughs> Biliyorsun deden de çok severdi.
Evet.
Ah aşkım benim.
Evet, evet ya vallahi.
Hiç değişmemişsin.
Hiç hiç hiç.
Hiç, hiç.
Evet.
Biraz uz...
Çok benziyorsunuz ama gerçekten maşallah.
Halacığım.
Gerçekten mi?
Evet.
Ay, sen şimdi onu sevdiğin için yani bakınca beni de benzetmişsindir değil mi?
Aynı. Tabii.
Aynen.
Aşktan
Siz...
Halacığım biraz da Aslı da üzüldü hani
kör olduk.
Neye?
şey e, dedenin ölümü.
Ha deden, ay Allah ya, Allah rahmet eylesin canım babam benim ya, kurban oldum.
E, şimdi
Nasıl ansızın gitti ya? Hiçbir şeyi yoktu, sapasağlamdı. Nasıl gitti onu da nasıl öldü babam?
ya işte kalp krizi dediler ya.
Ha, e kalp tabii yaşlanıyor. O yüzden bak bunlar çok önemli şeyler. Şimdi ben Almanya'da güzellik uzmanıyım. Bir dakika dur şöyle birazcık çevireyim. Almanya'da güzellik uzmanıyım ben. Sen de vallahi altın oranlara sahip bir kızsın. Çok güzel. Ama biraz burnunu yaptırsan güzel olur ha.
Her şeyini yaptırırım.
Sehr schön, sehr schön. Burnun çok güzel olur ha.
Çok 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 zengin Ersin. Yaptıracak burada.
Yaptırırım evet.
Gerçekten mi? Ersin parası mı var?
Var var.
Ben işte dededen biraz arazi kaldı. Sen haberin yok, ben onları şey yap.
Dededen kaldı. Ha. Yani onca yıllık babam kaç ne kadar malı kalmış dedin sen? Baya, yani.
Çok çok kalmış bize.
Bayağı bir sürü bir sürü arazi kaldı.
Ama siz yani ben yani paraya pula ihtiyacım yok benim. Allah şükürler olsun. Euro'nun durumu da belli zaten. Güzellik uzmanı olunca düzeltecek çok şey var biliyorsun. Durmadan para kazanıyorsun bu konuda. İnanılmaz. Özellikle dudaktan çok kazanıyorum. Bak sana da bir üst dudak yapalım bence birazcık böyle hafiften.
Olabilir.
Benim paraya maraya.
Evet.
Doğru.
Para, paraya maraya ihtiyacım yok benim.
Ayta de ki bir de hobi olarak gir artık o şeye, karakter analizine.
Siz daha nişanlısınız değil mi?
Nişanlıyız evet.
Evlenmek için imza atmak lazım.
Evet.
Tamam, ben bu imza konusunda hobi olarak kendimi geliştirdim. Karakter analizi yapıyorum.
Gerçekten ben sizin bir karakter, bak ikinizin birbirine uyumuna bakacağım şimdi, tamam mı?
Bana versin.
Önce gelinden başlayayım.
Ayta, ka, öbür kağıda imzalat şey. O kağıdı at çöpe, çöp buruştur at onu. Sonunda Ersin'e at.
Yani senden bir şey olmaz. Karma karışık, inanılmaz bir kişiliğe sahipsin.
Ya.
Ee, bu, bir başka yerde de imza atma sakın sen bence. Al sen bunu. Gel aşkım gel gel.
Halam ya, kurban olurum halama ya.
Allah'ım ya kurban oldum. Kurban oldum.
Kurban.
Böyle aşağıya doğru at, burada bir şey olur falan. Ha. Yemin ederim var ya, benim yeğenim diye söylemiyorum. Ben bu imzayı saklarım, çerçevelettiririm. Ee, karakterine de gelince inanılmaz iyi bir çocuksun ya. Harikasın vallahi, yemin ederim.
Halam işte ya, kurban olurum. Halam, çok seviyorum halamı.
Ah. Oh.
<laughs> Güzel, süper.
Tamam. <laughs> Ay çok güzel. Siz de bunu sonra imzalarsanız göndersinler Almanya'ya da bakarım onlara da.
Süper halacığım ya.
Mustafa hazırsan kapıyı çal. Avukat olarak içeri gir.
Bundan sonra bütün davalar bende. Avukat nasıl olurmuş görürsünüz.
Ay ne oluyor kız?
Bir kapı çalındı. Şu kapıyı açalım. Kim geldi acaba?
Kız bayağı borçlu gibi çalıyor adam kapıyı.
Misafir mi?
İyi akşamlar.
Ah.
Kendine avukat kostümü yapmış.
Bak yemin ediyorum buna gülmeyenin aklını karışlarım. Sonra da alnını karışlarım. Sonra karış karış bütün vücudumda gezerim. Ne kadar komiyim ya.
Beyefendi vasiyetini bana bıraktı.
Ay bir dakika dur babam, babacığım ben bir yere oturayım, no.
Lütfen bir sandalye çekin.
Kurban olayım ne olursun dur.
Lütfen.
Dur ah canım babam,
Lütfen oturun.
Ya halam.
Lütfen, lütfen siz de, siz de oturun.
canım babam. Ah dayanamıyorum.
Ee, Nişantaşı'nda bir alışveriş merkezi. Ee, Beylikdüzü'nde iki tane halı saha.
Ay bu futbol sever, buna verin. Bu, bu, halı saha yok.
Ee, kendisi zaten bütün açıklamayı yaptı. Kalacak. Ben bütün mal varlığını sayayım. Bakırköy'de alışveriş merkezi. Kadıköy'de Dereağzı.
Deri ağzı ne ola ki?
Ankara'da havaalanı.
Ne?
Almanya'da Kreuzberg.
Direkt.
Bizim Almanya'da. Bildiğin bütün Türkiye bizimmiş maşallah ya.
Evet, şimdi açıklıyorum.
Kurban oldum babam, görüyor musun sen? Hadi. Ki, neresi kime onu?
İnşallah bu anlattıklarımı unutmazsınız.
Hah.
Nişantaşı'ndaki alışveriş merkezi belediyeye hibe etmiş.
Evet.
Niye?
Niye böyle şeyler yapmış deden ya?
İşte dedem.
Zonguldak'taki kömür madeni, Zonguldak'ta çalışan işçilere, madenci kardeşlerimize.
Bravo.
Evet.
Bu çok güzel.
Ne iyi deden varmış.
Ee, Adana'daki Portakal Bahçesi Altın Portakal Film Festivali'ne bağışlandı.
Buna itiraz edemedik.
Bize kalan bir şey yok mudur?
Bize
Size kalan var tabii.
patates tarlası.
Özellikle Ersin Bey'e bir not düşmüş. Neymiş? Dedeniz dişlerini bıraktı. Taktıkça beni hatırlarsınız dedi.
E nasıl ileride ihtiyacın olacak bir şey değil.
Bu aradaki avukatlık masrafları için ben de golf takımı, çatal bıçak seti, size de satranç takımı kaldı.
Gümüş.
Beyazlar Ersin Bey'in, siyahlar Hala Hanım'ın.
Ee,
Artık kendiniz halledersiniz.
al bu imzanı da Allah'ın cezası. Zaten bana da benzediğin falan yok. Cücük gibisin.
De.
Bu imza da boşa gitti ya.
Bu imza da boşuna.
Bakar mısın Allah aşkına ya? Bir benzese bir şey de imzası da yani Allah'ın cezası.
Dedeciğim yani hala hala bu mu kaldı?
Bir daha da gel. Bana bak, kendinize iyi bakın. Ya bana ne ya, nasıl bakarsanız bakın, gidiyorum ben. Almanya'ya gidiyorum. Buradan mı gidiyorum? Nereden Almanya'ya gidiliyor?
Bak selamımızı yedi ya.
Senin yüzünden kaybedeceğim bu yarışmayı.
Her şeye karışıyor.
Aa, siz yarışmayı nasıl kaybediyorsunuz ya?
Gelmez olaydın.
Güle oynaya kaybediyoruz.
Gülerek mi kaybediyorsunuz?
Tabii.
Evet. Ben de bunlar niye kazulet gibi oturuyorlar diyorum. Hele şuna bakar mısın? Yemin ederim o İngiltere'deki burnu büyük heykeller yok mu?
Evet.
Yerden çıkmışlar böyle demirli memirli. Onlara benziyor. Bak hiç gülmüyor. Ben bütün kadın arkadaşlarımı yaktım ya. Benim yüzümden oldu.
Yaktın. Hele beni var ya yaktın, katıldım.
O yerlere attı kendini, sonra damağını böyle baskıladı gülmemek için. Öyle yapıyor genel olarak.
Değil mi?
Suzan hadi artık bir şey söyle de Ayta'yı böyle uğurlamayalım.
Hadi.
Öğrendin mi? Oy Ramo, Ramo Ramo sevgilim, Ramo Ramo güzelim, bizi kıskanıyorlar.
Hadi gideyim artık. <laughs>
La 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 la.
Oy, oy Ramo, Ramo Ramo sevgilim.
Ramo Ramo sevgilim, Ramo Ramo güzelim.
Ya, ne?
Beni mah...
Ayta oradan gitme ya. Sahneden geldin sen.
Ya.
Sahneden gidiyormuş.
Aşkım geldiğim yerden gitmem gerekiyor.
Ah.
Ben bir türlü gidemiyorum farkındaysanız buradan.
Oysa ki oradan çıkmaya çalışıyor.
Yani bir o yana bir bu yana.
Oy Ramo,
Yani bir pa- gözüm parada diye yapmadığınızı bırakmadınız. Yemin ederim.
Ramo Ramo.